Q Q, Q Q hala üstün ama iki tarafın da tercihleri güzel. Hani bire dört. Arada üç sayılık bir skor farkı var. Artık hani benim yapacağım bir yorum kalmadı. Artık sözü siz değerli sunuculara bırakıyorum.
Aa, dikkat etmesi lazım.
Yakalandı. Yok. Oo, çıktı, çıktı, çıktı.
Kötü kaldı. Çıktı mı? Son bir yavaşlatma.
Hayır, yakalandı.
Son skor Karo'da ve ilk kan geldi.
Yakalandı.
Yani işte yine otuz saniye var burada tabii ki. Ee, Kaplumbağa'ya en azından biraz daha toparlayabilecek bir süre ama kaplumbağa öncesi bunlar önemli.
Karo. Evet, Karo hızlandırmayı orada verince kaçamadı. Shayo burada sıkıntı yaşayabilir. Hemen ultisini kullandı.
O. O.
Geriye doğru da çekilecek. Hasar almaya devam ediyor.
Bir hit daha!
Maalesef. Yani <laughs> ya işte oldu. İşte oldu. Konuştuğumuz şey yaşandı.
Saniyesinde Karo geldi. Proemir'in üzerine doğru devam edecek şimdi burada. Brian'le beraber maalesef de kovalıyor. Proemir'i birazcık yavaşlatmak istediğini görüyoruz.
Oo.
Sabitlediler. Maalesef mi alıyor yine?
Ulti de geldi.
Bu sefer Brian'de kaldı. Kaplumbağa çıkarken yine bir oyuncu yok. Biri de yeni doğdu. Peasy koridorunu itmeye çalışacak Easy ile beraber ama Underworld için işler iyi gitmiyor.
Evet. Oo, Easy'yi de yakalayacak orada. Pardon, Peasy'ye bir canı var ve orada ultisini kullanıp stunlayacak ve çıkmayı başarıyor.
Alır. Aa!
Bir oyun Ketoga kulesinin altına doğru sığınacak şimdi. Oo, Lunar burada oynamak isteyebilir. Karo da geldi çünkü. Misillemesini kullanıyor Ketoga ve hemen kayarak çıkmak isteyecek ama Karo da tabii e, movement speed veriyor ve hızlı bir şekilde kaçmasına engel olacak ve Ketoga Lunar tarafından avlanıyor. Scarlet de orta koridorda e, Shayo tarafından alınmış. Ama şu anlık istediği hakimiyeti sergileyemiyorlar ve başka skorlarda haritanın farklı bölgelerinden gelmeye devam ediyor Brian.
Olarak çok ciddi fightlar kovalamadılar. Yeri geldiğinde gerektiğinde fightladılar. İçeri doğru Proemir girmek istedi. Bir kez daha zaplıyor.
Oo, sersemletme.
İyi bir sersemletme. Scarlet şimdi burada hayatta kalacak.
Lunar.
Arka taraftan mükemmel bir destek geldi Lunar'dan. Easy'nin canı yarıya kadar inmiş durumdaydı. Bir kışkırtma gelecek burada ve bir anda pozisyon darma duman olabilirdi. Yine az canlarla kaçıyorlar. Son saniye uzak mesafe maaleseften bir deneme.
Lunar geliyor.
Lunar toparlar mı? Proemir'in üzerine doğru gittikten sonra o da geriye kaçacak. Düşürürlerse çok iyi takas olabilir. Lunar şimdi içeri doğru girdi. üç oyuncunun olduğunu farkında. Karo desteğe gelmiş. Bizi indirme ihtimalleri vardı burada. Bir skor çekmeye çalışacaklar. Shadow düşürülmüşken artık buradan yine Violence'ın avantajlı çıktığını görüyoruz. Yani evet kule alındı ama karşına ne verildi? Bir tane Lord, bir tane skor. Lunar devam ediyor bastırmaya. Sabitleyen isim burada Easy olacak. O kadar iyi tankladı ve konum yarattı ki. Yani Violence için oyun bitmiş.
Kesinlikle. Yani çok yapılabilecek bir şey var mı bilmiyorum. Oo, Lunar hala üstüne doğru oynamaya devam ediyor burada Easy'nin. Hasar çıkacak. Rafael'den bir ulti kullanımı geliyor. Lunar hala orada dans etmeye devam ediyor. Bir ışınlanla beraber Terize'nin çıkmaya çalıştığını gördük ama kule altına girecekler.
Öldü.
Maalesef Easy'yi almaya başardı ve Lunar da Peasy'yi alınca burada iki kişilik bir kayıp. Kulenin altında da girdikleri bir Pro Emir var ve...
Çok iyi be.
Evet.
Pozisyonda yanında bir Karo var bir kere yani.
Evet.
O Shao'ya da zorlamak istedi ama Lunar işte burada.
Ama şimdi yok.
O özgüveni biraz fazla almış gibi kaçmaya çalışıyor. Karo yine desteği verdi ama son bir sersemletme var.
Rafael ulti.
Bir de üzerine zıplatma.
Oo, Easy'den de ulti.
Hala hayatta. Hala vuruyorlar. Hala ölmüyor.
Çok kastı ama.
Diğer tarafta Lord gitti. Lunar oynamaya devam ederken burada izi aldı.
Niye Pro, Pro Emir aldı?
Pro Emir çaldı.
İnanılmaz.
Çaldı. Lord aldı. Oyun döner mi acaba? Öldü ama Lord çaldı.
Yani şeyi gördüm bilmiyorum. Brian e, pençeyi atıyor.
Kalkan hemen ikinci kuleye de gitmek istiyorlar.
Karo ultiyi aldılar.
Burada hemen bir tane daha tabii ki kafa gelecek ve Lord temizlenirken Kulenin çok can kaybetse de ayakta kaldığını görüyoruz.
Yalnız easy ulti var.
Bir de dikkat etmek lazım.
Rafael'e de orada. Acaba bir oyun oynamak isterler mi diye düşünmeden edemedim ikili bir şekilde. Orta kuleyi aldılar, rahatlar. Ben bir bomba combo bekledim orada çalıdan geçerken ama gelmedi. Biraz uzaktı rakip.
İyi topluyorlar.
Karodon'un üstüne doğru geldi.
Yine.
sekiz saniye var. Ketoga'yı alamazlarsa ki misilleme basıldı. Ona rağmen hasar çok yüksek. Burada alacaklar gibi gözüküyor.
Alacaklar, alacaklar.
Sabitlendi de yerine ve Ketoga ileriye doğru kaysa da burada almayı başaracaklar. Ve yani takım arkadaşlar da çok uygun oynuyor farkındaysan. Oh, Easy buraya yaklaşmış.
Aa, belli etti yerini.
Evet.
Belli etti yerini ama hiçbir önemi yok. Ketoga kaybedildi. Şimdi burada hızlı başlamaları lazım. otuz K'ya kadar indirildi Lord'un canı. Skyly Prime maalesef yaklaşıyorlar ve artık bu fight'ı istemeleri lazım. Alt tarafta hala bir oyuncu olduğunu biliyorlar. Fight beşe üç geldiler. El koydular burada Lord'a. Prime bir kez daha yapması lazım. Bunu biliyorlar.
Kışkırtıldı.
Kışkırtma üzerine bir tane zıplatma. Ulti ile beraber Shayo'ya girdi.
Şey ulti geldi.
Taramaya devam ediyor ama etkili değil. Lunar bir canda. Brian yan taraftan katılırken buraya doğru Lord on K inmiş durumda. Maalesef iki oyuncuyu birden alıyor ve Easy vursa da hiçbir önemi yok. Shayo kaçmaya devam ederken üç oyuncu yerde. Lord Violence'da pozisyon bitti.
Oo, toparladı.
Oyun bitti.
Evet evet burada yani kesinlikle yapılması gereken şey şuydu. Yani ya Easy aşağı gitmeyecek. Orada dört kişiyle orada başlayıp bir üçe dört bir savaşa zorlayacaksınız rakibinizi. Ya da komple hiç Lord'u başlatmayacaksınız. Rakibin başlatmasını bekleyip belki de Easy'nin size katılıp bir dört ve beş oyun deniyorsanız deneyeceksiniz. Ya da kayıp vermeden üstü savunacaksınız.
Aa, aa, Ketoga? Ketoga? Neden? Ya hiç gerek yoktu. Lord'un kafa atmasını bekleyip belki base altı falan denenebilirdi.
Yok.
Yine bir oyuncu kaybedildi ve oyunun artık bir sonuna geliyoruz. Violence burada galibiyetini alacak. beşe iki pozisyon yapılabilecek hiçbir şey yok. Son bir sersemletme, son bir kafa ve Underworld bu maçı kaybederken Violence durumu bir anda eşitliyor. İyi bir transfer, iyi bir etki, iyi bir takım oyunu.